Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Güneş sisteminin en gizemli gezegenlerinden biri olan Venüs'ü keşfe çıkıyoruz. İyi seyirler dilerim. Venüs, cehennem gibi bir gezegen. Gökyüzüne baktığınızda aydan sonra en parlak gök cismi hangisi biliyor musunuz? Güneş doğmadan önce ve battıktan sonra gökyüzünde en parlak şekilde görülen bu gezegen, sabah yıldızı ve akşam yıldızı olarak da bilinir. Adını Roma mitolojisindeki aşk ve güzellik tanrıçası Venüs'ten alır. Ama sakın adının sizi yanıltmasına izin vermeyin. Güzellikten çok bir cehennemi andırıyor. Eğer bir gün Venüs'e gitmeyi planlıyorsanız çok sağlam bir uzay giysisi yapmanız gerekir. Çünkü burası kurşunu bile eriten dört yüz altmış yedi derecelik sıcaklığa, dünyadan doksan kat daha yoğun, ezici bir atmosfere, sülfürik asitten oluşan zehirli bulutlara, deli gibi esen rüzgarlara ve bir yılı bir gününden daha kısa olan garip bir zaman kavramına sahip. Venüs'ün atmosferinin kalınlığı yaklaşık yüz yirmi kilometredir. Venüs'ün atmosferinde yüzeyden elli kilometre yükseklikte başlayıp yetmiş kilometre yüksekliğe kadar ulaşan kalın bir bulut katmanı bulunur. Bu bulut katmanı büyük oranda sülfürik asitten oluşur. Bu nedenle eğer Venüs'te olsaydınız hiçbir zaman yıldızları göremezdiniz. Güneşten gelen ışınların büyük bir kısmı Venüs'ün atmosferindeki kalın bulut tabakası tarafından geri yansıtılır. Bu nedenle ayın olmadığı gecelerde gökyüzündeki en parlak gök cismi Venüs'tür. Öyleyse bu ölümcül gezegeni keşfetmeye hazır mısınız? Birinci bölüm. Güneş sisteminin en sıcak gezegeni Venüs. Venüs, Güneş sistemindeki en sıcak gezegen unvanına sahip. Ama burada şaşırtıcı bir gerçek var. Güneş'e en yakın gezegen Venüs değil, Merkür. Peki nasıl oluyor da Merkür'den daha sıcak olabiliyor? Bunun sebebi Venüs'ün yoğun atmosferi ve içindeki karbondioksit gazı. Atmosfer ısıyı içeride hapsederek bir sera etkisi oluşturuyor. Bu yüzden Venüs'te gece gündüz fark etmeksizin hep aynı yüksek sıcaklık var. Venüs'ün yüzeyinde durduğunuzu hayal edin. Kurşun, çinko ve kalay gibi metaller eriyor. Elinize bir tava alıp yumurta kırsanız anında pişerdi. Ama muhtemelen siz de anında buharlaşıp kaybolurdunuz. Yani burada yaşamak, unutun gitsin. İkinci bölüm, Venüs'ün garip zaman akışı. Dünyada bir gün yirmi dört saat sürerken Venüs'te işler tamamen farklı.
Venüs'ün kendi ekseni etrafında dönme süresi tam iki yüz kırk üç dünya günü. Ama Güneş etrafındaki turunu iki yüz yirmi beş günde tamamlıyor. Yani Venüs'te bir gün, bir yıldan daha uzun. Üstelik bu gezegen ters yönde dönüyor. Eğer Venüs'te yaşasaydınız, Güneş batıdan doğup doğudan batardı. Peki bu durumun böyle olmasının nedeni ne? Bilim insanları Venüs'ün geçmişte devasa bir göktaşıyla çarpıştığını ve bu çarpışmanın dönüş yönünü ters çevirdiğini düşünüyor. Bu yavaş ve ters dönüş Venüs'ün atmosferinde devasa rüzgarlara yol açıyor. Üst atmosferdeki rüzgarlar saatte üç yüz altmış kilometreye kadar çıkabiliyor. Yani bir kasırga içinde yaşamayı hayal edin. Ama bu kasırga hiç bitmiyor. Üçüncü bölüm: Asit yağmurları ve zehirli atmosfer. Venüs'ün atmosferi tam anlamıyla bir ölüm tuzağı. Eğer bir gün Venüs'e yolculuk etme şansınız olursa, öncelikle sizi bekleyen şu detayı bilmelisiniz. Burada soluyacak oksijen yok. Atmosferin yüzde doksan altısı karbondioksitten oluşuyor ve bu gezegeni tam bir sera etkisi altında bırakıyor. Ancak daha da kötüsü, Venüs'ün gökyüzünü kaplayan kalın bulutların büyük bir kısmı sülfürik asitten oluşuyor. Evet, yanlış duymadınız. Sülfürik asit. Dünyada laboratuvar ortamında bile dikkatle kullanılan bu kimyasal, Venüs'te adeta bir yağmur gibi gökyüzünden dökülüyor. Ama işin ilginç tarafı, bu asit damlaları yüzeye asla ulaşamıyor. Atmosfer o kadar sıcak ki asit yağmurları yere değmeden buharlaşıyor. Peki diyelim ki bir şekilde bu yoğun atmosferi geçtiniz ve yüzeye indiniz. İşte burada sizi ikinci büyük tehlike bekliyor. Ezici atmosfer basıncı. Venüs'ün yüzeyinde dünyadaki deniz seviyesinin tam doksan katı kadar bir basınç var. Bu da demek oluyor ki sanki okyanusun dokuz yüz metre derinliğindeymişsiniz gibi bir ağırlık üzerinize biniyor. Normalde bu kadar büyük bir basınca dayanabilecek çok az şey var. İşte bu yüzden Venüs'e inen çoğu uzay aracı kısa sürede ezilip kullanılamaz hale geliyor. Ve tabii ki sıcaklık. Venüs'te sıcaklık gece gündüz fark etmeksizin dört yüz altmış yedi derece civarında. Bu, kurşunu bile eritecek kadar yüksek bir sıcaklık demek. Yani sadece atmosfer basıncıyla değil, aşırı sıcaklıkla da mücadele etmeniz gerekiyor. Burada bir insanın hayatta kalması imkansız. Zaten bugüne kadar Venüs'e inen hiçbir uzay aracı birkaç saatten fazla dayanamadı. Özetle, Venüs tam anlamıyla bir ölüm makinesi. Gökyüzünden sülfürik asit yağıyor, atmosfer basıncı her şeyi eziyor, sıcaklık ise her türlü metali eritiyor. Eğer Venüs'te bir an bile durabilseydiniz, önce basınçla ezilir, sonra sıcaklıkla kavrulur, en sonunda da asit bulutları tarafından yok edilirdiniz. İşte bu yüzden Venüs, Güneş sistemindeki en tehlikeli gezegenlerden biri olarak kabul ediliyor. Dördüncü bölüm.
Venüs bir zamanlar yaşanabilir miydi? Bilim insanları uzun yıllardır Venüs'ün geçmişini anlamaya çalışıyor. Çünkü bazı araştırmalar Venüs'ün bir zamanlar dünyaya oldukça benzediğini gösteriyor. Peki nasıl oldu da mavi ve yaşanabilir bir gezegen yerine cehenneme dönüşen bir gezegen ortaya çıktı? Milyarlarca yıl önce Venüs tıpkı Dünya gibi bir atmosfere sahipti. Üstelik burada büyük okyanusların bulunmuş olabileceği düşünülüyor. Ancak Güneş'e Dünya'dan daha yakın olduğu için zamanla Venüs'teki sıcaklık yükselmeye başladı. Güneş ışınları okyanuslardaki suyun buharlaşmasına neden oldu. Su buharı güçlü bir sera gazıdır ve atmosferde birikmeye başladıkça sıcaklık daha da arttı. Bu noktada zincirleme bir reaksiyon başladı. Sıcaklık arttıkça daha fazla su buharlaştı. Daha fazla su buharlaştıkça sıcaklık daha da yükseldi. Sonunda tüm su Venüs'ün atmosferine karışarak yok oldu. Yüzeyde hiçbir okyanus kalmadı ve gezegenin tamamen kurumasına neden oldu. Ancak asıl felaket burada bitmedi. Normalde su, gezegenlerin karbondioksiti tutarak yüzeyi soğutmasına yardımcı olur. Ama Venüs'te su buharlaşınca gezegenin atmosferinde muazzam miktarda karbondioksit birikti. Bu da sera etkisini tamamen kontrolden çıkardı. Yani Venüs bir zamanlar yaşanabilir bir gezegenken aşırı ısınma nedeniyle bugünkü korkunç haline dönüştü. Peki, Venüs'ü tekrar yaşanabilir hale getirmek mümkün mü? Bazı bilim insanları atmosferdeki karbondioksiti azaltarak sıcaklığı düşürmenin yollarını araştırıyor. Hatta bir teoriye göre Venüs'ün atmosferine özel yansıtıcı aynalar yerleştirilerek güneş ışınlarının bir kısmının engellenmesi sağlanabilir. Ancak bu şu an için yalnızca bir fikir. Bir diğer çarpıcı soru ise şu: Dünya da Venüs gibi olabilir mi? Eğer sera etkisi dünyada da kontrolden çıkarsa zamanla bizim gezegenimiz de aşırı ısınıp bir cehenneme dönüşebilir mi? Venüs belki de insanlığa çok önemli bir ders veriyor. Eğer atmosferimizi koruyamazsak gezegenimiz bir gün Venüs'e benzeyebilir. beşinci bölüm. Venüs'e giden uzay araçları. Venüs'ü keşfetmek insanlık için her zaman büyük bir meydan okuma oldu. Çünkü buraya gönderilen uzay araçlarının çoğu gezegenin aşırı koşulları nedeniyle kısa sürede yok oldu. Ama yine de bilim insanları Venüs hakkında daha fazla bilgi edinmek için birçok cesur görev gerçekleştirdi. Uzay yarışının en yoğun olduğu bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yıllarda Sovyetler Birliği Venüs'e özel bir program başlattı. Venera görevleri. Venera yedi, bin dokuz yüz yetmiş yılında Venüs yüzeyine inmeyi başaran ilk insan yapımı uzay aracı oldu. Ancak inişten sonra sadece yirmi üç dakika hayatta kalabildi.
Ardından gelen Venera dokuz, bin dokuz yüz yetmiş beşte Venüs'ün ilk yakın plan fotoğraflarını dünyaya gönderdi. Daha sonra NASA'nın Magellan uzay aracı bin dokuz yüz doksan yılında Venüs'ün yörüngesine yerleşerek gezegenin ayrıntılı haritasını çıkardı. Radar teknolojisi sayesinde Venüs'ün kalın bulutlarının altındaki volkanik yüzeyini ortaya çıkardı. Magellan'ın keşifleri Venüs'ün yüzeyinde devasa volkanlar ve lav akıntıları olduğunu gösterdi. Peki gelecekte Venüs'e insan göndermek mümkün mü? Şu an için bu pek olası görünmüyor. Çünkü gezegenin aşırı sıcaklığı, yüksek basıncı ve ölümcül atmosferi insanlı görevleri neredeyse imkansız hale getiriyor. Ancak NASA iki bin otuzlu yıllarda Da Vinci Plus ve Veritas isimli iki yeni görev planlıyor. Bu görevler Venüs'ün atmosferini ve yüzeyini çok daha detaylı inceleyerek gezegenin geçmişi hakkında yeni ipuçları sunacak. Şimdilik Venüs, keşfetmesi en zor gezegenlerden biri. Ama kim bilir? Belki bir gün teknolojimiz gelişir ve Venüs'ü daha yakından inceleme şansı buluruz. Belki de bu ölümcül gezegen, Güneş sisteminin en büyük gizemlerinden birini barındırıyor. Son olarak Venüs, Güneş sisteminin en çarpıcı ve en tehlikeli gezegenlerinden biri. Aşırı sıcaklığı, ölümcül atmosferi ve geçmişinde sakladığı sırlarla bilim insanlarının ilgisini çekmeye devam ediyor. Bir zamanlar okyanuslarla kaplı olduğu düşünülen bu gezegen nasıl oldu da tam anlamıyla bir cehenneme dönüştü? Bu sorunun yanıtı belki de dünyanın geleceğini anlamamız açısından kritik bir öneme sahip. Gelecekte Venüs'e yapılacak yeni keşifler bu gizemleri aydınlatabilir. Ancak şu an için bildiğimiz tek şey var. Eğer bir gün Venüs'e gitmeyi düşünüyorsanız yanınıza dayanıklı bir uzay giysisi almayı unutmayın. Çünkü burası Güneş sistemindeki en acımasız gezegenlerden biri. Venüs hakkındaki bu yolculuğumuz burada sona eriyor. Ama Güneş sistemindeki keşiflerimiz devam edecek. Bir sonraki bölümde Güneş'e en yakın üçüncü gezegen olan Dünya'yı ele alacağız. Evet, yaşadığımız bu gezegene dışarıdan bir gözle bakmak belki de onu daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Gelecek bölümü kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.